Şimdi gelin çok kafa karıştıran artı bir kotunu çok basit bir şekilde anlatalım.
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya.
Artı bir kotu bütün imalatları tamamlanmış, yani seramik ya da parke zemin kaplamaları bitmiş, eve girince ayağımızı bastığımız zeminden bir metre yukarısına verdiğimiz kottur. Ama biz bu artı bir kotunu henüz şap ve diğer imalatları yapmadan sanki bu imalatları yapmış gibi kalınlığını hesaplıyoruz ve henüz daha döşeme betonu aşamasındayken bu kotu işaretliyoruz. Çünkü bu kot bize şapı dökerken, elektrik prizlerini koyarken, asma klozetin yüksekliğini belirlerken lazım. Şimdi ne dedik? Artı bir kotu bitmiş döşemeden bir metre yukarısı ama biz henüz ortamda beton varken bu kotu veriyoruz. O zaman ortamdan seramiği ve şapı kaldıralım. Önce ne kadar şap dökeceğimizi hesaplıyoruz. Döşeme betonunu çok düzgün döktüğümüzü varsayalım ve şap kalınlığımızın dört santim olduğunu varsayalım. Eğer beton düzgün değilse bu dört santim bazen çok daha yukarılara çıkabiliyor. dört santim hayali şapımızı döktük. Sonra üzerine seramik yapıştırıcı ve seramiği de iki santim hesapla. Kaç etti?
yetmiş ikiye sekiz ekle.
Yetmiş altı.
yetmiş altı mı ediyor?
dört artı iki altı santimetre. O zaman biz döşeme betonundan altı artı yüz yani yüz altı santim yukarıya bir kot verirsek bu kot şap ve seramik imalatları bittiğinde bitmiş kot olarak tam artı bir kotunda olmuş olacak.